Yıldırım Bayezid'in 1402 Ankara Savaşı'nda Timur'a yenilerek esir düşmesinin ardından Osmanlı topraklarında büyük bir kaos başlamıştı.
Bursa'da payitaht dağılmış, bir şehzade geliyor, öbürü gidiyor.
Şii batini hareketlerin cirit attığı, Osmanlı'nın fetret devrinde olduğu, bir kaosun hüküm sürdüğü dönemler.
Allah adın zikredelim evvela.
Manevi bakımdan insanların bir güce tutunacak dala ihtiyacı var. İşte Mevlid böyle bir ortamda Süleyman Çelebi tarafından yazılınca o dönemin insanlarına ilaç gibi gelmiş. Ve ondan sonra ne zaman sıkıntıya düşsek hep Mevlid'e sığınmışız. Mevlid de sıkıntılarımızı azaltmış. Mevlid de geleceğe bakmışız. Ve Mevlid bizim hayatımızın bir parçası olmuş.
İçerisinde ciddi bir siyer ve tarih bilgisi var. En ince detaylarına kadar düşünülmüş bir kelam ve akaid var. Tasavvuf var, bir varlık anlayışı var, bir bilgi anlayışı var ve bir değer ve ahlak boyutu var.
Süleyman Çelebi'nin Mevlidi tek başına bir vicdandır, tek başına bütün Türk yurtlarının hissiyatıdır, gözyaşıdır, coşkusudur.
Balkanlardan Orta Asya içlerine kadar, Türkistan'a kadar yayılmış muazzam bir coğrafya.
Ya Kemal dediği gibi Mevlid bizim dünya ahiret hikayemizin tecessüm ettiği bir metin haline gelmiştir.
1420'lerde ki bu gül tecellisi, yani bu Mevlid-i Şerif nasıl bir tecelli ise, nasıl bir gül ise, o gülün rengi ve kokusu hiç değişmeden 2022 yılına ulaştı.
Sünnet dendiği zaman ümmetin aklına daha çok bazı şekilsel unsurlar geliyor. Halbuki aklın sünnetleri var, kalbin sünnetleri var, ruhun sünnetleri var.
Aklın sünnetleri tefekkür etmektir, düşünmektir. Kalbin sünnetleri sevgidir, merhamettir, muhabbettir. Oraya kin, öfke, nefret koymamaktır. Dilin sünnetleri var, yalan konuşmamaktır, kavli leyyindir, kavli tayyiptir. Ruhun sünnetleri var, zerafettir, nezakettir. Sünnet anlayışına baktığımızda hep ahlak-ı hamide üzerine inşa edilecek bir sünnet anlayışı var. Sünnetle ümmet arasında çok güçlü bir ilişki kuruyor ve sünnetle Resul-i Ekrem Aleyhisselam'ın ahlakı, güzel ahlakı arasında çok güzel ilişki kuruyor. Yine Resul-i Ekrem Aleyhisselam'ı bize anlatırken hilmiyle her sözü halka diridi. Her mahlukatı halka konuşurken, insanlara konuşurken hep hilm ile söz söylerdi. Yani sen kavli leyyin dedin, o hilm ile diyor. Hilim çok farklı bir kavramdır. Halim. Yirmez idi her taamı yer idi. Mesela ikisi arasındaki ilişki kuruyor. Önüne gelen, hani mesela hadistir bu. Önüne gelen hiçbir yemeği eleştirmezdi ve yerdi. Yani bunun tadı güzel olmadı dediği hiçbir yemek olmadı yani. Bu da ahlakından sayılırdı. Ömrü içre hiç yalan söylemedi. Söylemeye dahi kast eylemedi. Heraklius Ebu Sufyan'ı huzuruna çağırdı. Bu peygamber olduğunu söyleyen insan hayatında hiç yalan söyledi mi dedi. Hiç yalan söylemedi dedi. Hayatın basit meselelerinde hiç yalan söylemeyen bir insan bu büyük meselede yalan söylemez dedi. Yani emin, el emin idi. Dünyayı terk eyleyip melun dedi. Her ki sevse dünyayı mağbun dedi. Gönlüne yol bulmasın kibru haset, kim haset birle helak olur ceset. Mesela haset, kibir. Vesiletün Necat'ta ahlak-ı zemime olarak tavsif edilecek, kötü ahlak olarak tavsif edilecek en çok işaret ettiği hususlardan bir tanesi kibir, bir tanesi riya, bir tanesi haset. Şu mesela, bu da bu çağda herkesin levha yapıp asacağı bir beyit. Ehlu kibru dahi hem ehli riya, ikisi dahi yaramaz Tanrı'ya.
Ehli kibru dahi ehli riya, ikisi de yaramaz Tanrı'ya. Yani Cenab-ı Hakk'ın nezdinde ikisinde hiçbir değeri yoktur. Ehli kibir ve ehli riya. Gıybetu zerku riyadan key sakın, gıybetten, riyadan sakın, ta olasın Hazreti Hakk'a yakın. Bunlar keşke şeyde okunsa, değerli dostum. Keşke bunlar da okunsa yahu. Sadece indiler gökten melekler saf saf. Gençler hep sadece bunları duydu. Hatta ben Diyanet nöbetimde buraları okuyup ara verip her birisinin topluma izah edilmesi üzerinde durdum ama dediler ki yani o zaman bu ritüel kısmı bozulur dediler. Biz de şey yapamadık, başaramadık onu yani. Tekrar ediyorum. Gıybetü zerkü riyadan key sakın, ta olasın Hazreti Hakk'a yakın. Kılma gil hiç kimse ayıbına nazar, sana ayruk kişi ayıbından ne zar? Kimse hakkında dime hiç ayıp söz, az önce ifade etmiştim, tekrar ediyorum. Çün değilsin sen dahi hiç ayıpsız. Ayıbın ayruğun kosen ayıbını gör, ayıbın ayruğun kosen ayıbın, başkasının ayıbını bırak, kendi ayıbını gör. Cennet olmak diler isen sana gör. Eğer gerçekten cennete ulaşmak istiyorsan kendi ayıbını gör. Son olarak Resul-i Ekrem Aleyhisselam'ın sünnetinden alıp insan ilişkilerine, hani senin kavliyle yin dediğin husus. Yani o kavliyle yini nasıl ifade etti, ne yaptı? Buradan da birkaç husus ifade ederek ben bitirmek isterim. Gayri hak kalbine bulmaz idi yol, şöyle kim hak ışk ile dolmuştu ol. Gönlü alçağıydı Kadri Celil. Kadri Celil alçak gönüllüydü. Sözleri şirin, cemali key cemil. Hiç riyasüz her işi ihlas idi. Anın çün hak katında has idi. Bir nefes nefs arzusuna uymadı, gaflet uykusuna talip olmadı. Bir nefes nefs arzusuna uymadı, gaflet uykusuna talip olmadı. Hüküm içinde hayfa meyli yo idi, Lütfu gibi adli hadsiz çoğ idi. Lütfu gibi adli hadsiz çoğ idi. Yani ne kadar lütufkar ise, lütfu keremi ne kadar çok ise, adaleti de o kadar çok idi. Yani Resul-i Ekrem Aleyhisselam'ın eğer sünnetini arıyorsanız işte sünnetleri bunlar.
Ey gönüller derdinin dermanı sen, ey yaratılmışların sultanı sen. Sensin ol sultanı cümle enbiya. Nuru çeşmi evliya ve esfiya. Ya Habiballah, bize imdat kıl. Son nefes didarınla şad kıl. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin illezî câe bil hakkil mübin ve erseltehu rahmeten lil alemin.
O, ilim, alçak gönüllülük, yumuşak başlılık, sabır, şükür, kanaat ve cömertlikte adeta derya idi. Yoksulları görüp gözetir, hırs, gurur, kibir, gösteriş, yalan ve haramdan uzak bir hayat sürerdi. Hiçbir zaman gaflete düşmemiş, nefsine bir an bile uymamış, ne sözleriyle ne de davranışlarıyla kimseyi incitmemiştir. Bu anlatım Süleyman Çelebi'ye ait.
Dini törenlerde teganni ile okunan, bestelenerek okunan mevlidin insanların hafızasında kalan beyitleri onların o dille ilgili vicdanlarını ve anlayışlarını da oluşturmuş, böylece bir kimlik haline dönüştürmüştür. Süleyman Çelebi'nin Mevlidi Sadece dil bakımından bile bir şaheserdir. Dil bakımından şaheser olmasının sebebi yazılışındaki yalınlıktır. O derece yalındır ki bize bugün yüzyıllar sonra çok da ağdalı metinler gibi gelmiyor zaten. Halkımız hala Süleyman Çelebi'nin Mevlidini 600 senedir çocuğu okula giderken, kızı nişanlandığında, oğlu sünnet olduğunda, evladı askere uğurlanırken hiç durmadan okunması Türkçe yazılmasından dolayıdır. O aşk ile mevlid okunurken Hazreti Peygamber'in sevgisi içlerinden coşa gelir ve o coşkunluklarını dışa vuracak adeta bir bu dilin sayesindedir, Türkçenin sayesindedir. Türkçe bu bakımdan mevlid ile sağlamlaşmıştır denilebilir. Yani Yunus Emre'nin dilinden sonra Süleyman Çelebi'nin dilidir ki Türkçeyi tam da bir millet dili haline getirmiş, bir medeniyet dili haline getirmiştir. Bunu söyleyebiliriz. Ziya Paşa der ki, kaç yüz senedir efazıl bir böyle söz demedi mümasil derken aslında Süleyman Çelebi'nin 600 senedir aşılamadığını, Süleyman Çelebi'yi aşmanın da pek kolay olmadığını bize gösterir. Ziya Paşa'nın söylediği gibi bana göre Süleyman Çelebi'nin dili, Türkçesi hakikaten bu milletin kimliği olmuştur.
Günümüzde mevlid okuma, mevlid okutma alışkanlıklarında da azalmalar meydana geldi. Benim çocukluğumda küçük bir şehir Sivas, şimdi biraz büyük ama yine de orta Türkiye şehirleri, orta derecede bir şehirdir. Daha çok göç veren bir şehir. Sivas'tan daha çok İstanbul'da yaşayan insanlar var, Sivas'ta yaşayan insanlar var. Camide mevlid okunduğunda mahallenin hemen hemen bütünüyle o mevlide iştirak ettiğini hatırlıyorum. Yani cami dolardı. Mevlid dinlenir. Özellikle mevlidde bazen birlikte okunan tekbirler. Mesela ben tekbiri, Trit'in tekbirini orada öğrendim. Salavat-ı şerifler birlikteydi. Beni en çok etkileyen şey buydu çocukluğumun mevlidlerinde birlikte okumak. Demek ki yaratılış itibariyle, meşrep itibariyle Cumhur Mevlidini okumaya daha yatkınım. Birlikte okumaya, koro halinde okumaya daha yatkınım. Koro halinde bir şeyler yapmak. Samimi ortamlardı. Yani herkes birbirini tanıyor, birbirine aşina, bir araya gelmişler, mevlid okuyorlar. Kimin için okunuyor, neden okunuyor? Hatta zaten de şu da vardı. Mesela bir yas varsa bir evde, bir hanede, orada 40. gününü komşular sayarlar. 40. günde mutlaka mevlid. Eğer 40. güne mevlid yoksa komşu neden mevlid yok? Acaba bir ihtiyaç mı var derler idi.
Vefat münasebetiyle bir mevlüt okunuyorsa o zaman orada ölümün hakikatine işaret eden, dünya hayatının faniliğine işaret eden ayetler tercih edilir. İşte az önce el malu vel benune zinetul hayatid dünya dediğim ayetler burada da okunabilir. Çünkü orada malın ve evladın dünyanın süsüdür ama baki kalacak ameller, salih amellerdir. Ve devamında da vefat ettikten sonra insanların nelerle karşılaşacağı, nasıl bir hesaba çekileceği anlatılıyor. يَعْلَمُ اَنَّمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا لَعِبٌ وَلَهْوٌ وَزِينَةٌ gibi ayetler var. Dünya hayatının geçici bir meta, bir kayıtlı, sınırlı bir süre için burada olduğumuzu hatırlatan ve bize sürekli ahireti de ebedi olduğunu hatırlatan ayetler var. Bu vefat münasebetiyle de bu ayetler okunur ki hazır olan cemaate de ey Müslümanlar, bakın bugün bu kardeşimizi ahirete uğurluyoruz ama Rabbimiz bize Kur'an'da dünyanın faniliğini hatırlatıyor, ahiretin ebedi olduğunu hatırlatıyor. Ölüm hepimiz için gelecek. İşte kullu nefsin zâikatul mevt gibi ayetler de burada okunabilir. Her nefis ölümü tadacaktır, hepiniz Allah'a döndürüleceksiniz gibi ayetler bu meclislerde okunduğu zaman da onlar aynı zamanda bir vaaz gibi, nasihat gibi karşı tarafa tesir eder. Bir şehitlik münasebetiyle mevlid okunuyorsa o zaman Kur'an-ı Kerim'deki وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذ۪ينَ قُتِلُوا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ اَمْوَاتًا veya وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ اَمْوَاتٍ gibi şehadetin mertebesini anlatan, şehidin mertebesini anlatan ayetler tercih edilir. Bu şekliyle ya mevlid bahirlerindeki konular dikkate alınarak veyahut da hangi münasebetle veya hangi gece, mübarek geceler kastediyorsak, mübarek gecelerde okuyorsak, mübarek gecelerdeki anlamı ifade edecek tarzda ayetler seçilebilir. Veya ne münasebetle okuyorsak o konuyla ilgili ayet tercihleri yapmak en doğru olan.
Hepsinde olan ana fikri, özü içinde taşıyan bir mevlid. Diğerlerinden farklı tarafı çok çeşitli vesilelerle okunması dolayısıyla mesela düğünde, doğumda, ölümde, bir ev satın aldı bir sevinç dolayısıyla veya bir edebi metin olarak kitap okuma şeklinde düşünüldüğünde de bu kadar değişik zamanlarda, değişik yerlerde ve bir musiki eşliğinde, yani bir güzel sesle söylenildiği için yani insanlar o güzel sesin tesiri altında cümlenin güzelliği ve ondaki manayı hani hiç onunla karşı direnmeksizin kabul etme durumunda oluyor.
Yani bunu aklen zorla ikna etmek, yapmazsan şöyle olur, böyle olur gibi bir münakaşaya girmeksizin, başkasını kötülemeksizin, başka fikirleri, bu onlar da vardır diyor. Ama sen buna dikkat et, bu seni kurtarıcıdır. Senin kurtulman toplumun kurtarılmasıdır anlamında. Mevlüt'teki bu ana fikirler tasavvufun ilim olarak alimler tarafından, tekkelerde şeyhler tarafından, şairler tarafından tekke edebiyatında o söylenen ve ilahiler tarzında okunan bütün bilgileri hatırlatması oluyor ve bunu devam ettiriyor. Tekkedeki sadece tekkeye giden kimseleri ilgilendirebilir. Ama mevlid hemen hemen demin söylediğim gibi her vesileyle doğumda, ölümde, sünnette, askerden gelişte, haçtan dönüşte her fırsatta söylenildiği için yaygınlığı çok fazla. İşte bu ana fikrin tekrar edilmesine sebep aslında ana gövdede bunların konuşulmuş olması. Ve insanlara onu hatırlatıyor. Dolayısıyla yanlışa kapılma veya çıkmaz yollara, çıkmaz düşüncelere kapılma olmuyor.
Bir kez Allah diyse aşk ile lisan, dökülür cümle günah misli hazan. İsmi pakin pak olur zikreyleyen. Her murada erişir Allah diyen.
Tevhid bahrinde sabah ile veya dügah, bestenigar gibi girildiği için bu makamlardan ilahiler okunabilir. Çargah mesela. Kudumun rahmetü zevku safadır ya Resulallah. Aziz Mahmud Hüdayi Hazretlerinin veya işte Şevku Tarab makamında o da sabah ile girer. Şevku Tarab makamı Acem Aşıran karar verir. Orada bu da okunabilir şeyin Selami Mustafa Efendi'nin.
Ki kendisinde bir Mevlid-i Şerifi var. Selami Mustafa Efendi meşayih, Nakşi meşayihinden efendim. Zekai Dede onu Şevk-ü Tarab makamında bestelemiş. Bir muazzam padişahsın ki kulundur cümle şah. Kur bir ev edna da vaz olundu senin için tahtgah. Nüh felek heft zemin ancak sana bir bargah. Emrine mahkumdur alem, her sözün vahyi ilah.
Buradaki en önemli şeylerden birisi bunu size kalıplarla öğretecek şey. Mesela failatun, failatun, failun kalıbı var ya. Amine Hatun Muhammed anesi. Olsa deften doğdu ol dürdanesi. Hatta öğretirken de böyle ritimle bile öğretebilirsiniz bunu yani. Allah adın zikredelim evvela, vacip oldur cümle işte her kula. Şimdi burada uzatılacak heceler var, uzatılmayacak heceler var. Metni musikiye boğdurmamak lazım. Musiki önemli bir şey ama burada dini güftelerde metin musikiden daha önemli bir şey. Yani siz şöyle bir şey okuyamazsınız hocam. Amine Hatun Muhammed anesi. Şimdi bunun bir kalıbı vardı değil mi hocam yani? Amine bak mineyi kısa söylemek zorundayım. Failatun ya. Hani burada bunu size bu şekilde öğretecek bir Fehmi Muhsin'den bunu meşk etmeniz gerekiyor. Ama bugün meşk edemeyecek birisi, hani biz nereden bulalım hocam? Bugünkü teknolojide kasetlerden, teyiplerden, işte CD'lerden artık bu çağda bunları çok dinlemek size bir meşk gibi yapabilir mi? Yapabilir ama diz dize olduğu zaman başka bir şey hocam. Sizi yaptığınız yanlışları düzeltecek birisinden bunları öğrenmek çok daha size fayda sağlayacaktır. Bugün çok güzel mevlid okuyan, bu konuda profesyonelleşmiş, gelenekte de böyle zaten. Muhakkak bunu bir meşk etmeniz gerekiyor bu metni. Yoksa hakikaten çok komik durumlara da düşenler oluyor yani Mevlid-i Şerif'i okurken uzatmaması gereken yeri uzatıyor. Kısa okuması gereken yeri uzatıyor. Yani uzun okuması gereken yeri kısaltıyor. Yani alemle alemin arasında fark var hocam. Okurken bunlara dikkat etmek gerekiyor.
Aşırhan, Mevlidhan ve Tevşihhan. Bu üçünü tespit ettikten sonra Mevlid'in sırasıyla okunuş bahirlerini ve makama bağlanma şeklini ben bir tarif etmek isterim şimdi. İlk bahir tevhid ve münacat. Allah adını zikredelim evvela diye başlar. Bunun önünde bir Kur'an-ı Kerim okunur. Münacat ifade eden, dua ayetleri ifade eden bir aşır okunur. Arkasından bir tevşih okunur. Bu tevşih mutlaka Cenab-ı Hakk'ın sıfatlarından, zatından, yüceliğinden bahseden veyahut da Efendimizin sıfatlarından, peygamberlik sıfatlarından ve üstün ahlakından bahseden, onun Dünyayı teşrifinde dünyanın bulduğu safadan bahseden eserler olur. Sonra Mevlid Bahri'nin ilk bölümü girer. Bir cümleyle onu seslendirerek hem seyircilerimiz duysun diye tebarüz ettirmek isterim. Ve bu genellikle çargah, sabah ve çargah ve sabahın birleşik makamları, kolay icrası mümkün olan makamlar kullanılarak yine bestenigar gibi makamlardan mürekkep bir icra tarzı olur. Buna bir küçük örnek vererek devam edelim. Örnek vermeden önce aklıma gelen bir şeyi daha vurgulamak isterim. Mevlütlerin başında mutlaka mevlüthanlar mefhari mevcudat, Hazreti Fahri Alem Muhammed Mustafa Ra salavat diyerek Efendimiz'e bir salavata teşvik ederler. Mefhari mevcudat yani bütün yaratılmışların övgü kaynağı, övünç kaynağı Efendimiz'e cemaati salavata teşvik ederler. Bunu dedikten sonra bahir başlar. Bunu da katarak iki beyit okumak isterim. Mefhari mevcudat, Hazreti Fahri Alem Muhammed Mustafa Ra salavat. Allah adın zikridelim evvela, vacip oldur cümle işte her kula. Böyle devam eder. Bu makam evrilir, içeride farklı yerlere gider. Birinci Bahri'nin sonunda Süleyman Çelebi Hazretleri'nin kendine dua istediği bir bölüm vardır. Her ki diler bu duade buluna, Fatiha ihsan ede Süleyman kuluna. Burası da genellikle Hüseyni makamıyla bitirilir.
İndiler gökten melekler saf saf derken o esnada meleklerin inişini müşahede etmek ve bunu tasavvur etmek, bunu hayalinde yaşatmak ve sanki Kabe gibi tavaf edilen evinde o esnada kendi evinin olduğunu düşünmek. Dolayısıyla Mevlid'in bu tür epifanilere, bu tür tezahürlere ve bu tür duygulanımlara yol açabileceğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Aynı şekilde Hazreti Amine'nin Amine ider çü vakt oldu tamam, kim vücuda gele ol hayrul enam, susadım gayet hararetten kati, sundular bir cam dolusu şerbeti.
Kardan ak idi ve hem soğuk idi, lezzeti dahi şekerde yok idi. İçtim anı oldu cismim nura gark, edemezdim kendimi nurdan fark. İşte bu ifadeler geçerken geldi bir akkuş kanadıyla arkamı sığadı hemen ifadeleri geçtiği anda Mevlid'i dinleyen insanlar o esnada okuyucu ile birlikte kalkarlar ve kıbleye dönerler. Sanki o atmosferi Hazreti Amine'nin sevgili peygamberimize doğum sancıları çektiği o atmosferi, meleklerin inişini o esnada teneffüs ediyorlarmış duygusunu yaşamak. İşte mış gibi tecrübesi bunu ifade etmektedir.